Götürüyor akıllı. Domuzlarda biraz beyin var. Bak görüyor musun?
Hı.
Ne geliyor Yekta?
Bak şuraya sürü geliyor.
Onlar ne oğlum?
Domuz.
Domuz işte.
Gel.
Ne sonucu? Domuzlarda vallahi de billahi de akıl var ha. Bu da sonuncusu usta. Al. Ay. Kavga ettiler daha açalım senden önce.
Yenge çok korkuyor.
Korkma korkma. Bak.
Neye çekiyorsun?
Heh, heh. Bak. Heh.
Şimdi sürü geliyor. Diğer.
Oradan ver, demirin etrafından ver onu.
Bak böyle ver bak o şekil. Heh. Bak bir şey yapmıyor bak.
Sen de ver. Yekta sen de doğra.
Korkuyorum ha.
Heh. Bak şu şekil ver. Ekta bak şu şekilde. Gel.
Hadi Yekta doğru at.
Kedi gel kedicik.
Doğru at bakalım. Yekta doğru at bakalım.
Hadi şuraya koyacağım.
Tamam.
Kedi ona da koyayım. Yemekten yiyorum. Çek. Niye çekmiyorsun? Ekmek bitti işte.
Tamam çekiyorum babacığım.
Bu kışın çok karın yağdığı bir zamandı. Domuzlar restoranın camının önüne gelmişti. Bir ekmek attım, baktım toplanmaya başladılar. Kış şartları zor olduğundan hayvanların aç olduğunu hissettim. Ben de biraz kırıntı vardı. Getirdim camın önüne bıraktım. Sonraki günler domuzların her gün geldiğini gördüm. Yani bunların da açlıktan ihtiyacı olduğunu hissettiğim için restoranın kırıntılarını bir köşeye bırakmaya başladık ve her gün bunların geldiğini gördük. Her gün çocuklarını getiriyor aileler işte domuzları görsün diye. Dün yine buradaydılar. Ben de işte oğlum domuzu görünce baba işte domuzları çağır sevelim dedi. Ben çağırdım, domuzlar geldi. Biraz kırıntı vardı, kırıntıları verdik. Öyle güzel bir video çektim.